Her dakika bir tane vasıl getirir. Bir ay verdik vasıl gelen bir ay olmadı. Gel yüz milyar. Ben bir düşerim bir pankart bir globtu. Ne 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 şirket amma seyyaratım var.
Kerkük'te yaşanan karışıklığı gözler önüne seren yeni bir gelişme. Güney Sanayi Mahallesi'ndeki bazı atölye ve sanayi dükkanlarının sahipleri, elektrik sektöründe yatırım yapan bir şirketin son günlerde bazı iş yerlerinin elektriğini aniden ve önceden haber vermeksizin kesmesine büyük tepki gösterdi. İş yeri sahiplerinin aktardığına göre elektrik daha sonra imzasız makbuzlar karşılığında ücret talep edilerek yeniden verilmiş. İş yeri sahipleri söz konusu işlemlerin herhangi bir teknik açıklama veya resmi bildirim olmaksızın yapıldığını belirterek bunun günlük çalışma düzenlerini olumsuz etkilediğini ve bazı bölgelerde ticari ve sanayi faaliyetlerinin durmasına neden olduğunu ifade etti.
Krizlerle boğuşan bir ülkede bazı kurumlar halkın ekmeğiyle oynamaya devam ediyor. Kerkük'ün Güney Sanayi Bölgesi'ndeki elektrik kesintisi sadece bir kesinti değil, geçim hakkına açık bir saldırıdır.
Bazı atölye sahipleri kararların nereden geldiğini ve sorumluların kim olduğunu bilmediklerini belirtti. Yaşananların yatırım adı altında yürütülen organize bir kaos olduğunu ifade eden dükkan sahipleri, söz konusu yatırımcı şirketin sözleşmesinin iptal edilmesini ve elektrik sektörünün yeniden devlet denetimine alınmasını talep etti.
Her dakika bir tane gelipti, bir vasıl getiripti. Para yazdır, para şeydir. Ondan sonra gelirler kesirler. Kesirler özünü beş dakika sonra, on dakika sonra yetmiş beş bin ver, bağlılar özünü. Eydin işi evvelden galat idi kesti özünü, sonra bir de aynen döndersen özünü. Bu, bu otuz yıldır bu, bu karaba aynen karaba. Nece geldi rasen kesmeye, rasen geldi şey fazla etmeye.
Yani geldi bak bazından yetmiş beş alıplar. İşte bir vasıl vahmi ver özüne. Hatimi de yok, mührü de yoktu. Yola sallı özüne. Aleme kaçır o daireden bu daireye bir şerikatı istismardı. Hardadı kimse baş çıkartmıyor.
Hükümetten istedik.
Vallahi hükümetten istedik biz o zaman aynen eskiden nece gelerdi? Daire hükümet malı muvazzaf karı bu bunca borçlu yirmi otuz binler vererdik giderdi. Bes şimdi bizim için bu çıkıp istismardı. Şerikadı gelipti, gedir kimse tanımır özlerin. Haz edirik devlet elinde olsun. Haz etmirik bu istismarlar elinde olsun.
İstismar meselesi meşakil de çok olur. Özleri müşkül, özleri hiç müşkül olur. Yok bizim sebep. Yani hükümet özüyle ki olur. Yani hükümetin şeyini kısa daha iyiydi. Kur'an istismar olsa daha beter ile ki olur millet. Hem millet hem özleriyle ki olur. Yani bu meseleni koy biraz dönseler terazü etsinler konuşsular. Galat şeydi bu.
Kerkük İşçi Sendikaları Birliği Genel Sekreteri Velid Bayraktar bu uygulamalardan duydukları endişeyi dile getirerek bunun insanların geçim kaynaklarını doğrudan etkilediğini vurguladılar.
E, bir grup adamlar geldi, e, gir dükkanlara mahanaydan seni kəhrəba e, resmi şekilde dəgi oynayıpsan içinde bilmem ne edipsen kəsir özün. Kəsdiyi əsnada yetmiş beş bini alır. Hemen hemen kəhrəbanı bir döndərir. Yani mənası bu hiç resmi şekilde dəgi. Biz burada şikayet edirik. Çünkü biz temsilci olarak üç bin beş yüz işçinin temsilcisi olarak burada İşçiler Birliği yani şikayetlandık biz yerel hükümete ve merkezi hükümete. Yani acaba bu, bu nedir çıxardıblar bizim için bu grup gəlibdi, bilmirik hashasa deyirlər, özünə deyirlər. Yani başlayıblar e, tam kahramanı bozmağa. İşlerin hem milletin işi hem işçilerin orada işleyenlerin, ustaların işi hapsi durar.